Selamlar, Sanal Dünya kanalına hoş geldiniz. Age of Empires'te William Wallace serisinde üçüncü bölüme başlayacağız şimdi. Şöyle zorluğu buradan seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Definitive tabii. Yani zaten oyunumuz bu. Hemen oyalanmadan başlayalım.
In villages throughout the Highlands, there is grim talk of skirmishes between Scotland and to compete with them.
Evet, çatışmalar başlıyor diyor artık. Onları çok şey yapmadan geçelim. dört milis sekiz. Evet.
We will need many soldiers to defend our homeland.
Borgara. Rabuige.
Rábuige. Erlamh.
To win, you will need to
Buanaid.
Askeri düzene başlayacağız.
create four militia. We'll start by creating villagers. Click your town centre. Then click the Create Villager button in the lower left corner of the screen. It takes time for the villager to appear.
Kia. Bonnet.
If your town centre is selected, you can see the progress in the status area at the bottom of your screen.
Forgara. Tó. Tó.
Good job! The villager has appeared next to your town centre.
Erlamh.
Now, create another villager. You need additional housing to support your population.
Rábuige. Cid. Ceart. Tó.
To build a house, click a villager.
Rábuige.
Click the Buildings button.
<clears throat>
Click the Build House button. Then click that you want to build the house.
Tamam, evi inşa et diyor. Biz evi inşa ettik.
Good job. Try building another house. Each house supports five units. The population indicator at the top of the screen shows your current and supportable population.
<clears throat>
Other buildings are made just like houses. Try building a barracks.
Forgara.
The barracks is a military building. If more than one villager builds a building, it will go up faster.
Kia. Buanaid. Forgara. Erlamh.
Evet, birden fazla işçiyle inşa edersen daha hızlı inşa eder diyor.
Cid. Rábuige.
Borgara.
Barracks complete.
Bonnet.
Now you can create soldiers. Click the barracks, then click the Create
dört tane.
Kia.
Militia button.
Tó.
Selecting different buildings or units gives you different options in the lower left corner of the screen.
Rábuige. Cid. Rábuige.
Şuraya hemen Lumber Camp'i kuralım.
That's one militia unit. Create three more and you will have enough soldiers to protect this area and win the scenario. Click the barracks and quickly click the Create Militia button three more times to make three soldiers in a row.
Okey, okey. Üretiyoruz, üretiyoruz. Sakin ol.
Forgara. Rábuige. Kia. Rábuige.
<clears throat>
Now that you have a few soldiers, you will be able to defend this area against English attacks.
Evet. Ha, sadece bu muydu? Ben düşman gelecek sanıyorum. Tamam, gayet iyi, rahat. Çokça hızlı bir şekilde geçtik.
Now that we have militias stationed across the border, the English of our militias can only get us so far. We're going to need more advanced weapons.
Daha da güçlenmemiz gerekiyor diyor. Daha iyi silahlara ihtiyacımız var diyor. Okey. Evet, üçüncü bölümde bu şekildeydi. Hoşunuza gittiyse video beğenmeyi unutmayın. Serinin devamında dördüncü bölümde görüşmek üzere.